Novo Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanımız Akif Büyükbaşar Bey'i rica ediyorum.
Sektöründe sunduğu fırsatları ve bu sektörde yatırım yapmanın getirdiği avantajları ele alacağız. Global yatırımcılar için son derece cazip bir pazar konumunda.
Projemiz Kocaeli Başiskele bölgesinde, denize 6 dakika, Yuvacık Barajı'na 7 dakika mesafede, 6 blok, 122 daire, 7 dükkandan oluşmakta. Tüm dairelerimiz 2+1, 55 metrekareden 125 metrekareye kadar farklı büyüklüklerde. Dairelerimizin cepheleri orman, site içi ve deniz manzaralı olarak ayrılıyor. Tenis kortumuz, açık yüzme havuzu, çocuk oyun alanı, sosyal tesis ve kapalı otoparkla aslında tam benlikli bir site veriyor.